Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere oyun çekeceğim. Evet, Braindom Riddle değişik bir oyun. Among Us istiyorsanız şey yapacağım. Benden aslında çok önceden istemiştiniz siz oyun diyorsun ama ben o zaman bizden olayım vardı. O yüzden çekememiştim. Ama şimdi çekiyorum. Scary Teacher çekiyordum. Bir. Başka oyun çekmedim zaten. Pencereyi kırdın sen yaptın. Bu ilk şey değil bu arada. Bölüm 25. Evet. Eller asla yalan söylemez diyor arkadaşlar. Evet. Bu. Çünkü eli bunun kara.
Gerçekten
Taşa dokunmuş olması onun gerekiyor. O yüzden şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar bu arada oynayayım. Yalan söyleme, sen bir çocuksun. Hayır, ben 32 yaşında bir yetişkinim. Kim yalan söyle kanıtını gösterdi arkadaşlar. Şunu da yapayım, geleceğim çok istedim. Kanıt kimliği yok mu? Cebi kimlik çıkması gerekiyor cebinden ama bundan mı çıkacak kimlik?
Ya Zahide Hanım, benim kızım olmadığı için Allah'ın bana böyle kızım gibi birini rast getir. Akşam sabah dua ediyorum.
Arkadaşlar ben reklam izlediğimde videoyu durdururum. Arkadaşlar çünkü sizi reklamla sıkmak istemiyorum o yüzden. Evet, 50 ay laf tarafına bakmak için yardımcı olabilir. Ailem 1900.
Gelin karşılaması güzeldi, güler yüzlüydü, güzel karşıladı. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Yerini karşılaması güzel. Hayatım ne yaptın sen ya?
Şöyle hemen bıçağımızı alabiliyor muyuz? Şöyle koyalım. Alabiliyoruz şimdi. Bu söylüyor işte. Hangi tuvalet arızalı?
Yapmıyor.
Of.
Şimdi annen öldükten sonra Ama o halıda kan şeysi var mı falan o hiç ben bilgim yok.
B.
Şimdi köylüler senin attığını görmüş bir halıyı. Ben onu falan attım.
Bu videoyu YouTube'da bir kanalda görmüştüm arkadaşlar.
Üzerinde kan da var demiş. Annen hangi halıyı atmış?
İşte şeylerini değerlendirsin diye.
İnanılmaz bir kilo. O nedenle işte mutfaklarımızda reform yapmak zorundayız. Doğru yiyecekleri, doğru beslenmeyi hayat tarzı haline getirmek zorundayız. Bir araştırma var. Bir insanın kendinde diyabet, anne tarafında diyabet hastalığı varsa kendinde olma riski %20.
Köpeğin dili armut dilimi.
Baba tarafında varsa %20. Her iki ebeveynde varsa %40.
Kemik. Ama armut.
Ama kişi ideal kilosundaysa %0.
Ha, ağaçtaymış.
%0. Yani evet. Bir zararı yok. Kesinlikle yok. Endikasyon olan hastalara mutlaka kadın doğum doktoru dahil.
Kocası kim? Bunlardan nüfus cüzdanı çıkması gerek. Nüfus cüzdanı çıkmalı. Ne bu?
Yumuşacık kalpli Belumo sokak hayvanlarına destek olmaya devam ediyor. Bizi de
Kolyesi de bu herhalde.
benim dostum o.
Çünkü ama
Banyoda kir ve kireç her yeri ele geçirmiş. Ne yapacağız? Çözüm Silit.
L.
Formülüyle Silit Ben Kir ve Kireç Sökücü banyonuzda maksimum hijyen sağlar.
İsmi L olan birisi lazım ama isimleri nereden bileceğiz? Kimlik çıkacak galiba.
Eti Kraks patlayan lezzet. Kraks'la sen nasıl eğlenmek istersen. Yağ kurusu, mikrokusur. Şimdi yıpranan saçları anında onarma zamanı. Elidor anında onarıcı bakım serisi, keratin içeren
Bu bence bir.
saçlarınızı güçlendirerek onarın.
Ama
Türkiye'nin bir numaralı şampuan ve saç kremi markası.
B gibime geliyor. Çünkü onda da böyle kolundaki dövmelere bakarsak o gibi gözüküyor ama A da olabilir. Lisa.
Fairy'nin en büyük yeniliği yağ kaldırma teknolojisi. Yeni Fairy, yağ yok, yağ yok.
Kızın adı büyük ihtimalle Liz. O da kolda kızın adını yazmış dövme olarak. Onu buldum pekala, sanırım hapiste.
Hoş geldiniz efendim. Merhaba, Gönül Hanım'ın davetlisi. Aslı Hanım, çok şaşırdım. Kusura bakmayın, hiç beklemiyordum. Bu akşam için bizi yemeğe davet etmemiş miydiniz? Bu akşam için miydi o? Ay çok özür dilerim. Haberi bile yokmuş. Neden olacak? Bizi gördüklerine ne kadar da sevindiler. Pardon, çantam çarptı. Bu aralar biraz sinirlerim bozuk da. Bir şey mi? Yok, kocam beni aldatıyor.
Kızı düşüreceğiz galiba.
Senedir kocası kadınla yatıyormuş.
Sallayalım mı?
Sadakatsiz yeni bölümüyle az sonra.
Kim hasta?
Hayrola Ömer? Dalmışsın.
Aa Kerem abi.
Tek başına dalınmaz. Sen nerelere daldın?
Yok yok abi kendi kendime Kerem abim ticarete atılsa acayip başarılı olur diyordum.
Ben ticarete.
Düşünsene Kerem abi, tabelayı asmışız.
Ya Ömer, ben ne anlarım ticaretten?
Sen Paraf'ın ticari zekasına güven Kerem abi. Paraf Esnaf'la tüm malları istersen taksitli, istersen Paraf para kazanır, tek senin nakitle uğraşmazsın. Ya da alışış ticaret.
Anlaşıldı. Sen işi iyice büyüteceksin.
Ha, o da tam Paraf Kobi'nin işi Kerem abi. Paraf Kobi ile nakit akışını düzenler, anlaşmalı tedarikçilerden özel indirim kazanır, dünyaya bile açılırsın. Hatta içki harcamalarında çok cazip avantajlar sunan Paraf Business'ta...
Ömer? Ömer!
Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Damadı bulun.
Ticaretin esas kahramanları geliyor. Sen şimdi beni bırak da yeni Paraf'ı onlara anlat istersen.
Bunu.
Buyurun.
Alkış, aydınlat. Ömer! Hangi kartlaydı o? Önce iş dünyası dedik, Paraf'ı yeniledik. Paraf Esnaf, Paraf Kobi ve Paraf Business'la hem banka kartı ve kredi kartı özelliği hem de işinizi kolaylaştıran sayısız güzellik tek kartta.
Reklam oynamayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sonuncu oynuyoruz arkadaşlar. Kurtaran ve bağımsızın kavgaya bir son ver. Evet, şu ayı kapatınca insan oluyor. Ama vampir de sarımsak mı? Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Bye.